Merhabalar. Bir haftada eve alınan üçüncü soğan poşetinin kaybolduğunu gören karı koca, yenisini alıp mutfağa koyup ve bir yere saklanıp beklemeye başladılar. Çünkü bir haftada eve alınan üç soğan poşetinin kaybolduğunu gördüler. Acaba bu soğan poşetlerini kim alıyordu? Kim evden çalıyordu? Onun için karı koca yeni bir soğan poşeti alıp mutfağa koydular ve bir yere saklanıp gözlemlemeye başladılar. Acaba bu soğanları kim çalıyordu diye. Dakikalar sonra şaşkın bakışları arasında küçük kızları Seher gizlice mutfağa geldi. Soğan poşetini kaptığı gibi koşup evden dışarı çıktı. Ve en yakın çöp tenekesine soğan poşetini attı. Allah Allah! Anne baba şaşırdı. Seher, Seher'di bu. Seher soğan poşetini neden gidip gizlice çöp kutusuna atıyor acaba? Baba ise çocuğu kulağından tuttuğu gibi her zamanki alışagelmiş sinirli haliyle eve getirir ve neden sürekli soğanları mutfaktan alıp çöpe attığını sorar. Bu, biz buraya soğan aldığımızda o soğanları poşetiyle birlikte neden dışarı çıkarıp çöpe atıyorsun? Ona sinirli bir şekilde bağırır ve sorar. Çocuk korkup annesine sarılır. Ne dese, ne kadar kızsa da çocuktan bir cevap alamaz baba. En sonunda ertesi gün akşama kadar sorduğu sorunun cevabını vermezse bir yıl boyunca sokakta arkadaşlarıyla oynamasına izin vermeyecekti. Ya bu soruya cevap verecekti ya da artık bir yıl dışarıda, sokakta arkadaşlarıyla oyun oynayamayacaktı. Çocuk ertesi gün sokağa çıkacakken bir not yazar ve babasının göreceği bir yere bırakır. Babası kağıdı görür, kısa zaman sonra kağıda bakar ve okur.
Tüylerini diken diken eden ve küçük bir çocuktan beklenmeyen o cümlelerde şöyle yazıyordu. Çocuğun bıraktığı notta ibretlik yazılar vardı. Not şöyleydi. Annemi kavga ettiğiniz zamanlarda bir sen ağlatıyordun, bir de yemek yaparken eline aldığı o soğanlar annemi ağlatıyordu. Sen benim babamsın. Seni çöpe atamazdım. Annemi çok seviyorum. Ağlamasına da dayanamıyorum. O daha az ağlasın diye elimden geleni yapmak istedim. Hepsi bu babacığım. Annemi ağlatan soğanları dışarı attım, çöpe attım. Annemi bir tek sen ağlatıyordun, bir de soğan ağlatıyordu. Ama sen benim babamsın. Seni alıp çöpe atamazdım. Onun için eve aldığınız bütün soğanları alıp annemi ağlatmasın diye götürüp çöpe atıyordum.